Güzel insanlar merhaba, Emre Uslu ben. Vidi T V'ye hoş geldiniz. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi iki. Yeni bir video analizde karşınızdayım. Bugünkü konumuz son zamanlarda, son bir haftadır iyice gündemin ortasına oturan mülteci krizini konuşacağız. Biliyorsunuz bir süredir Ümit Özdağ adeta zincirlerinden boşanmış gibi atağa geçti. Mülteci krizini getirdi. Türkiye gündeminin ortasına oturttu. <clears throat> Büyük bir başarı doğrusu Ümit Özdağ için. Daha önce Ümit Özdağ'la ilgili bir analiz yapmıştım. Ümit Özdağ'ın bu mülteci krizinin üzerinden yaptığı hamlelerle oyunu artırabileceğini söylemiştim. Dolayısıyla bugün ortaya çıkan bu krizin üzerine yeni bir tartışma başladı. Aslında bu krizi mobilize eden, ortaya çıkaran, krizi tetikleyen kişi Erdoğan diyenler var. Erdoğan OHAL ilan etmek için bahane arıyor. Bunun için de mülteci krizini kullanacak ve OHAL ilan edecek, seçimlere OHAL içerisinde gideceğiz. Dolayısıyla seçimi garantilemiş olacak diyen bir kesim var. Bunun karşısında hayır, Erdoğan'a karşı her Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce olduğu gibi Ergenekon ve derin devlet yapılanmaları veya derin devletin kalıntıları yeniden harekete geçti. Erdoğan'ın alanını daraltmak ve Erdoğan'ı artık son bir kez bir krizle göndermek için bu işi Ergon, Ergenekon mobilize ediyor diyorlar. Çünkü kriz olmazsa Erdoğan gitmez bunların görüşüne göre. İşte bu videoda mülteci krizini kim çıkardı sorusunun cevabını arayacağız. Erdoğan mı çıkardı OHAL ilan etmek için, yoksa Erdoğan'a karşı harekete geçen en azından Ergenekon'un bir kanadı Erdoğan'ı köşeye sıkıştırmak için mi bunu çıkardı? Veya bunların iki opsiyonun dışında üçüncü bir ihtimal var mı? Bunları anlatacağım. Birazdan başlayacağız. Ama başlamadan önce her zaman olduğu gibi şunu hatırlatayım. Çünkü ben hatırlatmazsam siz de hatırlamıyorsunuz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Kanala abone olmak birkaç açıdan önemli. Bir, bu tip orijinal analizleri ben ve diğer yurt dışından yayın yapan arkadaşların analizlerine ulaşmak için önemli. İki, son zamanlarda anladığım kadarıyla Twitter algoritması ile oynadılar. Türkiye'de e, Twitter'ın e, avukatları merkezi ofisine baskı yaptılar veya son zamanlarda bana gelen bilgilere göre artık Twitter önerenler, önerilenler videosunda muhaliflerin videolarını önermiyor.
Dolayısıyla size doğrudan ulaşabilmek için abone olmak ve e, bildirimleri açmak çok daha önemli hale geldi. Sadece benim videom için değil, bütün muhalif arkadaşların videoları için bunu öneriyorum. Ama özellikle de Vidi T V için öneriyorum. E, çünkü gerçekten burada yaptığım analizlerin bir süre sonra gerek hükümet medyasında işlerine geldiğinde gerekse de muhaliflerin medyasında yeniden dillendirildiğini ben de görüyorum, siz de görüyorsunuz. E, ismimizi ağızlarına alamıyorlar ama fikirlerimizi işlerine geldiği zaman kullanıyorlar. Dolayısıyla siz orijinal analizlere, orijinal fikirlere ulaşmak için abone olmayı unutmayın. Birazdan başlıyoruz. Krizini Ümit Özdağ'ın son zamanlarda tırmandırdığı mülteci krizi bize net bir şey gösteriyor. Bu kriz yapay bir kriz. Zira mülteciler yaklaşık son on yıldır Türkiye'de, özellikle son beş altı yıldır bu seviyede zaten. Bunun için Türkiye iki bin on altı yılında Avrupa Birliği ile bir anlaşma imzaladı. Oradan paralar geliyor. Yani son beş altı yıldır zaten içimizde olan ve zaten her gün hayatımızın bir parçası olan mülteciler ne oldu da son bir ay içerisinde birdenbire gündemin ortasına oturdu? Ne oldu da örneğin Erdoğan söylem değiştirmek zorunda kaldı? Ne oldu da birdenbire Ümit Özdağ bununla öne çıktı? Bütün bunlara birlikte baktığımızda bu krizin mevcut bir sorunun üzerinden yapay bir gündemle çıkarıldığını söyleyebiliriz. Tıpkı bin dokuz yüz elli beş yılındaki altı yedi Eylül olaylarının olduğu gibi. Kıbrıs bin sekiz yüz yetmiş bir yılından itibaren İngilizlerin elindeydi. Bir gün İngilizler geldi. Şimdi buraya mültecilere bağlayacağım. Nereye gittin demeyeceksiniz ama yöntemi anlatmak bakımından çok önemli bu. Bir gün İngilizler geldi Türkiye'ye, dedi ki özellikle Yunan milliyetçileri E O K'nın saldırılarına karşı koyamayan ve artık dünyadaki e, sömürgelerinden çekilen İngilizler kendilerine yeni alan açmak için yeni politikalar belirlemişlerdi. Bir gün İngilizler Türkiye'ye dedi ki ya hatırladınız mı? Sizin Kıbrıs diye bir toprağınız vardı. bin sekiz yüz yetmişli yıllarda biz size verdiğimiz, Osmanlı'ya verdiğimiz destek, Ruslara karşı Osmanlı'ya verdiğimiz destek karşılığında siz bize Kıbrıs'ı vermiştiniz. Eh işte o Kıbrıs var ya, şu anda biz çekiliyoruz. Biz sizin garantör olmanızı istiyoruz dediler. O zaman Türklerin ve Türk yöneticilerin aklına geldi. Aha, evet bu bir fırsat dediler. O zamana kadar Türk medyasında bir tek Kıbrıs sorunu haberi çıkmamış ve manşetlere çıkmamış haberler birdenbire köpürtülerek Kıbrıs'ta Türklerin var olduğunu anladılar e, Türk medyası.
Ondan sonra planlı bir şekilde ve bir operasyon başladı. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak <laughs> mitingleri düzenlendi. Bu işlerin arkasında derin devlet vardı. Yoksa Türkler bin dokuz yüz elli beşe kadar Türkiye'nin Kıbrıs diye bir sorunu yoktu, halk açısından söylüyorum. Böyle bir ne medya yayını vardı, ne toplantı vardı, ne miting vardı falan filan. Bu süreçler bize nereye götürdü biliyor musunuz? O süreçler bizi tıpkı bugünlerde olduğu gibi bir kışkırtmaya götürdü ve altı yedi Eylül olaylarının organize olmasına götürdü. Daha sonra gelecek itiraflarda altı yedi Eylül olaylarının mükemmel bir özel harp operasyonu olduğunu söyleyeceklerdi. O zaman altı yedi Eylül operasyonlarıyla o binlerce Rum'u e, İstanbul'dan bir gecede sürgün etmek zorunda kalmışlardı. Dolayısıyla onların mallarına da çöktüler. Şu an itibariyle yapılan yöntemlere, yapan aktörlere, zamanlamaya ve mevcut durumun üzerinden yapılan operasyona baktığımızda bu son tartışmaların bir e, plan dahilinde yapıldığını söylemek için kahin olmaya ya da analist olmaya gerek yoktur arkadaşlar. Bu süreç doğal bir süreç değildir. Evet, mültecilerin Türkiye'de yarattığı sorunlar bir doğal süreçtir. Bir sosyolojik e, kırılma, fay hattı yarattı, doğru, ama bu fay hattının tetiklenmesi sürecinden söz ediyorum. Düğmeye kim bastı ve düğmeye basılma sürecinden bahsediyorum. Bu düğmeye basılma süreci olağan bir süreç değil. Bundan iki video önce Ergenekon Erdoğan'ın Haziran'da gönderileceğine ilişkin mesajlar veriyor demiştim hatırlarsanız. Lütfen oraya gidip bakabilirsiniz. Acaba bu düğmeye basma işi Ergenekon'un bir planı mı? Erdoğan'ı Haziran'da götürmek için yapılmış bir plan mı? Yoksa bu aslında Erdoğan'ın erken seçim veya normal seçim için kendi düğmeye basması mı? Mültecileri OHAL ilan etmek için bir kriz üretmek için ortaya koyup bunun üzerinden kendi iktidarını biraz daha güçlendirmek ve seçimleri garantilemek için bir süreç mi yaşıyoruz? İşte bunu analiz etmek için birkaç yöntemimiz var. Bir, evet bu böyledir, böyle olacaktır deyip işte karnından sallamak olmaz bu işleri. Bu işlerin e, verilerine bakmamız gerekiyor. Hangi veriyle biz eğer bu işi OHAL ilanını Erdoğan yapıyorsa hangi veriye dayandırıyoruz bunu? Daha önce yapmış olduğu krizlerin üzerinden daha önce iki bin on beş yılında Haziran ile Kasım arasında benzer bir şey yapmıştı. Dolayısıyla da şimdi benzer bir şey yapıyor demek bence e, kolaycılık olur. Yani çok tutarlı bir yorum, analiz olmaz. Dolayısıyla daha sağlam verilere bakmamız gerekiyor. İşte şimdi o verilere bakacağız. Şimdi eğer Erdoğan OHAL ilan etmek için Ümit Özdağ, ki birçok analiste göre Ümit Özdağ'ın partisi bizatihi muhalefeti bölmek için saray tarafından desteklenen ve kurdurulan bir parti ki ben de bunu yabana atılır bir gözlem olarak görmüyorum. Çünkü Ümit Özdağ saraydan daha çok İyi Parti'ye ve muhalefete çakıyor ve muhalefete muhalefet ediyor. Bu son milliyetçi dalgayı yükselten e, ırkçı söylemleriyle de yine muhalefetin oylarını çalmaya çalışıyor. Saraya böyle yandan yandan e, <laughs> muhalefet yapıyor. Dolayısıyla o analizin tutarlı bir tarafı var ama OHAL analizi, yani Ümit Özdağ Erdoğan OHAL ilan etsin diye böyle çıkışlar yapıyor ve insanları mültecilere karşı kışkırtıyor analizi biraz sündürme, biraz zorlama bir analiz. Çünkü eğer OHAL ilan edilirse, daha önce önümüzde bir tecrübemiz var bizim. OHAL ilan edildiğinde şu an itibariyle Erdoğan'ın önündeki en önemli e, mesele ne? Ekonomiyi düzeltme meselesi. Eğer OHAL ilan edilirse Erdoğan ekonomiyi düzeltebilir mi? Ve buradan kendisine bir avantaj sağlayabilir mi? Eğer bunu yapabileceğine inanırsa Erdoğan bir gecede ilan eder. Bunun için Suriyelilere ve mültecilere gerek yoktur. Erdoğan bir gecede OHAL ilan edebilir. Bunun önüne duracak hiçbir güç de yoktur. Hiçbir hukuki süreç de yoktur. Hiçbir muhalif de yoktur. Dolayısıyla burada o zaman soru şu: OHAL ilan etmek Erdoğan'ın işine yarar mı, yaramaz mı? Sorusuna bakmamız gerekiyor. O halde bakalım. Daha önce örneği olduğu için o halde ekonomi nasıl etkilenmiş diye bir takım veriler çıkarttım. iki bin on yedi yılında o halde bir e, büyüme var ama onun nedeni OHAL'le ilgili değil. Ama şöyle bir şey olmuş. OHAL, daha önceki OHAL döneminde dolar kuru artmış, politika faizi artmış, en, enflasyon artmış. Dolayısıyla benzer bir süreç yaşadığımızda eğer Erdoğan OHAL ilan ederse doların artacağına, politika faizinin artacağına ve enflasyonun da paralel olarak daha fazla artacağına biz de yeniden kanaat getirebiliriz. Çünkü daha önce bir modeli var bunun. Dolayısıyla Erdoğan bu üçünün de artmasını isteyebilir mi? Her ne pahasına olursa olsun. Bu üçü artarsa gayrimemnun kitle daha da artar. Zaten şu an itibariyle ekonomiden dolayı oluşmuş bir gayrimemnun kitle var. Bir de OHAL'in baskıcılığından dolayı oluşacak bir gayrimemnun kitle var. Erdoğan şu an itibariyle onun için en önemli süreç gayrimemnun kitleyi azaltmak. Onun için bir takım anlaşmalar yapıyor, bir takım görüşmeler yapıyor, bir takım partileri, e, ihrapta mahalli bile olmayan partileri kendi koalisyonuna almaya çalışıyor. E, e, sağa sola doğru olumlu mesajlar vermeye çalışıyor. Bir denge politikası gidiyor. Dolayısıyla burada Erdoğan'ın seçilmesi için ya da iktidarını koruyabilmesi için gayrimemnun kitleyi artırması değil, azaltması gerekiyor. Ama OHAL ilan edilmesi durumunda hem ekonominin kötü, daha kötüye gideceğinden dolayı hem de OHAL'in getirdiği şartlar nedeniyle oluşacak ek gayrimemnun kitleden dolayı Erdoğan'ın işi daha da zorlaşacaktır. Ayrıca bütün bunlara rağmen eğer OHAL ilan edilirse burada Erdoğan son bir iki yıl içerisinde Batı ile ilişkilerini daha düzeltmeye başladı. Özellikle Ukrayna krizinden sonra Batı'dan arkası arkasına liderler Türkiye'ye geldi. Son on yılda hiç Türkiye'yi ağzına bile almayan liderler Türkiye'ye geldi biliyorsunuz. Bu Erdoğan'a yeni bir meşruiyet verdi. Erdoğan OHAL ilan ederse ve buradan bir fırsatçılık ortaya doğurursa bu Erdoğan'ın dışsal meşruiyetini daha da azaltacaktır. Erdoğan bir taraftan Suudi Arabistan'a gidiyor, bir taraftan İsrail'le ilişkilerini düzeltiyor, Birleşik Arap Emirlikleri'nin önüne yatıyor, <laughs> her şeyini yapıp dışsal meşruiyetini normalleştirmeye, düzeltmeye çalışırken OHAL ilan etmesi buna zarar vereceğinden dolayı OHAL Erdoğan için o bakımdan da mantıklı bir çözüm değil. Ayrıca bir mülteci kriziyle, mülteci krizini tetikleyerek OHAL ilan etme planı son derece riskli bir plan. Çünkü bu mülteci krizi Türkiye'de hemen her evde insanları etkileyen bir krize dönüşmüş durumda. Eğer bunu, bu ateşe benzin atarsa birisi OHAL ilan etmek için, eğer bunu tetiklerse birisi Erdoğan önünü alamayabilir. Böylesi sosyal ortamlarda bu krizlerin önünü almak öyle kolay değil. Oysa Türkiye'de derin devlet operasyonlarına baktığımızda bu son derece sınırlı, önlenilebilir ve kendi kitlesinin dışındaki kitlelere ya da kendi adamlarına zarar vermeyecek şekilde operasyonlar yapılır. Örneğin iki bin dört yılından iki bin altı iki bin yedi yılına kadar gelen süreçte Cumhurbaşkanlığı sürecini ve A K P'yi iktidardan etmek için derin devlet operasyonlarını görmüştük biz. İki argüman o zaman ortaya atılmıştı. Bir, Türkiye'de her yerde e, şeyler var, Hristiyan misyonerler var, her apartmanın altında kilise var diye bangır bangır bağırmışlardı. Bugünkü aktörler Ümit Özdağ bağırmıştı. Devlet Bahçeli vardı, Rahşan Ecevit vardı. Bugün mülteci krizini tetikleyen, diline dolayan bütün Ergenekon artı aktörler o gün Türkiye'nin her yerinde misyoner ağına çıkmış ve misyonerleri e, hedef almıştı. Misyonerler Türkiye'de derin devletin e, kolayca harcayabileceği ve ölümünden hiçbir şekilde azap duymayacağı isimler. Misyonerler öldürülseydi Türkiye'de işte anti-batıcı, Erdoğan İslamcıydı o zaman, anti-batıcı bir dalgayı yükseltip Batı'ya karşı Erdoğan'ın kredisini çökertmeye çalışacaklardı. Onun için ne oldu? Malatya'da misyonerlerin boğazlarını kestiler. Hrant Dink'i öldürdüler. Bunlar kolayca açıklanabilir ama bunlar tamamen sınırlı bir sayıda bir çevreyi etkileyecek bir şeydi. Aynı şekilde altı yedi Eylül olaylarında da yine Rumları, gayrimüslimleri hedef gösterdiler. Bir derin devlet operasyonuyla sınırlı bir şekilde son derece çerçevesi iyi belirlenmiş bir operasyon alanında kullandılar. Eğer derin devlet böyle bir operasyonun tetiğini çekerse, Erdoğan tarafından çekilirse bunun önünü alması oldukça zor olabilir. Erdoğan açısından söylüyorum. Çünkü kriz daha da derinleşirse hem ekonomi kötüye gider, hem Erdoğan'ın imajı, hem de meşruiyeti sarsılır. Ayrıca biz Erdoğan'ın genel olarak e, son yirmi yılda yapmış olduğu, geliştirmiş olduğu seçim stratejilerine baktığımızda şunu görüyoruz. Erdoğan böyle somut, sosyolojik olguların üzerinden değil, hayali düşmanlar yaratarak seçim sürecine giriyor. Bir dönem bu Aydın Doğan oluyor, öbür dönem cemaat oluyor, öbür dönem P K K oluyor. Ama burada bir, e, bir seçim stratejisi uyguluyorsa Erdoğan eğer mülteciler üzerinden, bu son derece somut, hemen herkesin yüreğini yakan bir krize dönüşmüş durumda. Dolayısıyla Erdoğan bunun üzerinden geliştireceği bir düşmanlaştırmayla, yani mültecileri düşmanlaştırırsa Erdoğan önünü alamaz, çünkü son derece somut bir düşman bu ve buradan da Erdoğan kolay kolay çıkamayabilir. Yani Aydın Doğan'a çakarak, Aydın Doğan'a işte vur Aşağı Aydın Doğan, yukarı vur Aydın Doğan diye seçimlerden önce, iki bin on bir seçimlerinden önce yapıyordu. Seçimlerden iki ay sonra gitti Aydın Doğan'la el sıkıştı, fabrikasını şey yaptı. Erdoğan da böyle omurga, onur, şeref, verdiği sözün arkasında durmak gibi ilkeler olmadığından dolayı daha önce benzer şeyi de gördük. Koç'a çaktı çaktı çaktı. Sonra Koç'un fabrikasını açtı. O seçimlerde salakları <laughs> eğlendirdik ya, şimdi işimize bakalım numarasında benzer bir süreçleri İsrail için yapmıştı hatırlarsanız iki bin on dörtlü seçimlerde. İsrail aşağı, İsrail yukarı, İsrail terör devleti, ne oldu? Daha sonraki süreçte yeniden söylüyorum, hayali düşmanlar Mursi ve Sisi için işte Rabia Rabia ne oldu? Rabia'yı dürdüler, Erdoğan'a verdiler. Dolayısıyla bu hayal ve Erdoğan'da da hiç yükselmeden yuttu o tükürdüklerini. Erdoğan böyle bir adamdır. Dolayısıyla yaptığı kavgalar hayali kavgalardır, düşmanları hayali düşmanlardır veya yönetebileceği kadar düşman üretir. Ama bir mülteci krizinden mültecileri düşmanlaştırırsa önünü alamayabilir. Dolayısıyla bu son süreçte yaşanılan mültecilerin bir kriz olarak ortaya çıkarılması ve dediğim gibi e, bir artık yapay bir kriz. Çünkü mülteciler buradaydı. Şimdiye kadar niye ortaya çıkmadılar da bu süreçte başladılar? Türkiye seçim satım haline girdiğinde her zaman böyle süreçler yaşıyoruz. iki bin altı iki bin yedide de benzer bir süreçler yaşamıştık. O zaman da işte dediğim gibi mülteci yerine e, misyoner kriziydi, hayali misyoner kriziydi. Şimdi de benzer bir süreci yaşıyoruz. Dolayısıyla bu krizin arkasında Erdoğan olamaz. Yani OHAL ilan etmek için Erdoğan böylesi bir krizin tetiğini çekmiş olamaz. Ha sonuçta Erdoğan böyle bir OHAL ilan edebilir. Krizler, işler kontrolden çıktıktan sonra OHAL ilan edebilir ama OHAL ilan etmek için bu düğmeye Erdoğan basmış olamaz. Çünkü bu onun aleyhine işleyen bir süreç. O halde Ergenekon mu yapmış olabilir, yoksa üçüncü ihtimal doğal bir süreç mi bu? Yani Ümit Özdağ buradaki boşluğu gördü, doğal olarak kendi inisiyatifiyle e, inisiyatif aldı ve kendi partisinin yelkenlerini doldurmak için böyle bir bağımsız bir hareket mi yapıyor diye düşünebiliriz. Şimdi bunu iki şekilde bakmamız gerekiyor. Eğer bir şeyin arkasında Ergenekon ya da derin devletin olduğunu anlayabilmek için bir zamanlamasına bakmak gerekiyor. İki aktörlere bakmak gerekiyor. Türkiye'de hele şükür ki derin devletle ve erge, şeylerle, aktörlerle e, çalışan gazetecileri, akademisyenleri artık tanıyoruz. Bir Fatih Altaylı'nın yirmi sekiz Şubat'ta yapmış olduğu, oynadığı role bakın. Aynı Fatih Altaylı'nın özellikle iki bin yedi öncesinde oynadığı role bakın. Ve şu anda aynı Fatih Altaylı'nın ortaya çıkıp, örneğin sadece Fatih Altaylı için söylemiyorum ki bu adam e, babası dedesi yine tarafından hala derin devletle çalışan, kendisine Ermeni malları bağışlanmış bir kullanışlı adamdır Fatih Altaylı. Dolayısıyla bu aktörler, yani mahşerin üç atlısı <laughs> ortaya çıktı ve bir şeyi kaşımaya başladıysa biz onun arkasında bir bit yeniği ararız. Biz bu aktörleri tanıyoruz. Birdenbire düğmeye basılmış gibi Sözcü gazetesinden e, en soldaki adama herkes mülteci krizini konuşmaya başladıysa ve kendi olağan duruşlarının ötesinde bir çabayla ve olağan duruşlarında kendileriyle çelişecek şekilde bunu e, başlatmışlarsa o zaman biz şunu anlarız. Ha, burada bir arkada bir operasyon var ve bunlar operasyon elemanları. Göreceksiniz yakında da yine bu operasyonlar elemanları konuşmaya, kullanılmaya devam edecek. Dolayısıyla bir, bir şeyin derin devlet tarafından yapılıp yapılmadığını anlamak için derin devletin kullandığı adamların tutumlarına bakıyoruz biz. Fatih Altaylı bir örneğiydi. İkincisi, zamanlamasına bakıyoruz. Derin devlet ya ortalama belli operasyonları belli süreçler içerisinde yapıyor ve zamanlaması kritik zamanlarda ve birdenbire çıkan operasyonlarsa evet, bunun arkasında da bir derin devlet şüphesi ararız. Elbette biz derin devletin kozmik odasında çalışmıyoruz. Elimizde belgelerimiz yok ama şimdiye kadar derin devletin yapmış olduğu operasyonların nasıl olduğunu biliyorsak bu operasyonda ona benzer copy, copy paste bir operasyon ise evet, bu da derin devlet operasyonu diyebiliriz. Dolayısıyla e, buradan baktığımızda biz e, e, şeye baktığımızda e, operasyonlara baktığımızda aktörler aynı. Yöntemler aynı, zamanlama aynı. Derin devlet zamanlamasıyla aynı. O halde biz bunu Ergenekon'un ya da derin devletin düğmeye basması şeklinde yorumlayabiliriz. Tek başına Ümit Özdağ'ın bir operasyonu olabilir mi bu? Teknik olarak olabilir. Hayır olamaz diyemeyiz. Ama Ümit Özdağ'ı aşan bir süreç var. Örneğin Ümit Özdağ'ın televizyon televizyon o güne kadar hiçbir şekilde televizyonlara çıkarılmazken televizyon televizyon ağırlanması, Ümit Özdağ'ın belli kesimler tarafından öne çıkarılması, söyleminin sosyal medyada dağıtılması ve en önemlisi Daha önceki zamanlarda demokrat bir duruşla A K P'ye eleştiren muhalif önemli sosyal medya hesaplarının içinden birdenbire faşist fışkırır gibi mülteci düşmanlarının, ırkçılarının çıkması. Belli hesaplar var yani takip ettiğim. Ya düne kadar hani demokrat çizgide A K P'yi eleştiriyordu. Birdenbire bunlar faşistleştiler. Her gün bu mülteci videoları yayınlıyorlar, toplumu kışkırtıyorlar. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımızda bu iş Ümit Özdağ'ı çok aşan, Ümit Özdağ'ın ötesinde Ümit Özdağ'ı da kapsayan bir merkezin operasyonu olduğu bize gösteriyor. Amaçları ne olabilir? Büyük ihtimalle amaçları artık Erdoğan için bu kesimler, bu onlar için son şans. Erdoğan çünkü kendi kadrolarını oluşturdu yirmi yılda, özellikle son on yılda. İlim Yayma Cemiyeti'ni, Halim Hoca denilen Halim Altunkal'ın e, Ankara'da bürokrasiye, yargıya, e, idareye, maliyeye, MİT'e yerleştirdiği adamları anlattığım videolar ortada duruyor. İlim Yayma Cemiyeti ile ilgili. Ondan sonra Hakyol Vakfı. Bunlar oluşturdu. Eğer Erdoğan bir daha kazanırsa bu ulusolcuların tamamen kökünü kesecek, Ergenekon'un kökünü kesecek, kendi rejimini oturtmuş olacak. İşte bunu istemeyen eski rejimin eski adamları, ki bunların bir kısmını Erdoğan satın aldı. Örneğin Doğu Perinçek ve şürekasını satın aldı ama ondan ayrılan bir, bir grup var ve hala Erdoğan'ı yiyeceklerini, yeneceklerini düşünüyorlar. İşte o kesimin ben düğmeye basması olarak görüyorum. Önümüzdeki süreçte de bunun devam edeceğini düşünüyorum. Erdoğan'a öyle kolay kolay kazanabilecek ya da yönetilebilecek bir ülke bırakmayacaklarını düşünüyorum. Ekonomi kötüye giderken bu kargaşayla, iç karışıklıkla ekonomiyi daha da aşağı çekeceklerdir. Ve dolayısıyla Erdoğan'ın bir OHAL ilan edemeyeceğini de bildiklerinden dolayı bu kozu oynamaya, Erdoğan'a karşı oynamaya devam edeceklerdir. Bu aynı zamanda onların yelkenini doldurduğundan dolayı, yani derin devlet artı sayabileceğimiz derin devletin işte eski elemanları Ümit Özdağ'ların partisini yelkenini dolduracağından dolayı e, özellikle önümüzdeki seçimlerde daha önce yaptı, yapmış olduğum videodaki gibi bir yüzde üçlük, beşlik, yedilik bir şey çıkarsa e, buradan hareketle e, kazan kazan e, sürecine girecektir bu kesimler. E, yani bir taraftan Erdoğan'ı yok ederken öbür taraftan da kendi iktidarlarını e, yeniden kurma şansları elde edecekler. Bunun için de bunların düğmeye bastığını, mülteci krizini efektif bir şekilde kullandıklarını düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bir videoda bir araya geleceğiz. Yeniden söyleyeyim. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmamışsınızdır. Teşekkürler. Görüşmek üzere.